Bismillahirrahmanirrahim. Müminler, arz etmiştik ki Ehl-i sünnet kardeşlerimiz Peygamber Efendimizin Kitabullah ve sünneti tarzında bir hadisinin olduğunu kabul ederler ve onu inanç manzumesi haline getirirler. Yani Peygamber Efendimiz iki tane ağır emanet bırakmış. Bunlardan biri Allah'ın kitabı, diğeri ve sünneti, benim sünnetim. Oysa yeri geldiği zaman bunu da konuşacağız. Peygamber Efendimizin böyle bir hadisi yok. Kitabullah ve itreti tarzında hadisi var. İtrete ehle beyti, ben iki ağır emanet bırakıyorum, Allah'ın kitabı ve ehli beytim. Ama ehli sünnet kardeşlerimiz diyor hayır, Allah'ın kitabıyla kendi sünnetine emanet bıraktı. Diyoruz tamam, bu konu üzerinden gidelim. Ehli sünnet kardeşlerimiz bu şekilde inanıyor, kabul ediyorlar ki Peygamberimiz Allah'ın kitabıyla kendi sünnetine emanet bıraktı. Kitabullah ve sünneti diyerek. İkinci halife de geldi dedi ki hasbuna kitabullah. Allah'ın kitabı bize yeter. Peygamberimiz Allah'ın kitabı size yeter dememişti. Ehl-i sünnet kardeşlerimizin inancına göre Allah'ın kitabıyla beraber sünnetini de emanet bırakmıştı. İkinci halife ne diyor? Allah'ın kitabı bize yeter. Yani ikinci halife Peygamber Efendimizin sünnetini reddediyor. Bu konuda Şia sünnete muhaliftir, Şia sünnete karşıdır. Şia efendim sünnet düşmanıdır diyenlere diyoruz ki bu büyük bir iftiradır. İftiradır. Tam aksine 14 asır içerisinde, 14 asır aşkın bir zaman içerisinde Şia'dan daha fazla sünneti müdafaa eden, sünnetin mücadelesini veren, sünneti savunan bir başka zümreyi görmeniz tarihte mümkün değildir. İşte bakın şu anda bile biz sünnetin mücadelesini ve müdafaasını yapıyoruz.
Peygamber Efendimiz eğer buyurmuşsa Allah'ın kitabı ve sünnetim, ki ehl-i sünnet kardeşlerimizin inancına göre böyle, peki ikinci halife Allah'ın kitabı bize yeter diyerek sünneti reddetme hakkını nereden buluyor? Sünnete gerçek anlamda muhalif kimdir? Bakın, Şia'nın bu noktada sünnete karşı, Peygamberimizin sahih sünnetine karşı zerre kadar bir farklı inancı söz konusu değildir. Tam aksi Şia diyor, eğer bu söz peygamberin ağzından çıkan bir sözse, gerçekten bu söz peygamberimizin sahih sünneti ise ona amel Allah'a itaattir. Ona itaat Allah'a itaattir. Şia'nın inancı bu doğrultuda. Peygamberimiz Kitabullah'ın yanında sünnetini de bırakmışsa, ikinci halife de Allah'ın kitabı bize yeter demişse ki demiş, bu tutumu ile sünnetin karşısında yer almıştır. Sünnete muhaliftir. Soruyoruz. Eğer Allah'ın kitabı kafi ise, bakın, ikinci halife diyor ya Allah'ın kitabı bize yeter. Eğer Allah'ın kitabı kafi ise Buhari, Müslim ve diğer hadis alimleri neden hadis eserleri yazdılar? Neden hadis eserleri yazdılar? Eğer Allah'ın kitabı kafi değil ise ikinci halife neden hadislere karşı çıktı? Hadislerin yazılmasını yasakladı, anlatılmasını yasakladı. Bu noktada ya hadis yazan muhaddisler, ehli sünnet kardeşlerimizin inancına göre altı sahih kitap Kur'an'dan sonra şeriatın esas kaynağıdır, temel kaynağıdır dedikleri bu hadis yazan alimler peygambere karşıdırlar. Bu kavrama göre. Eğer peygamberimiz gerçekten Allah kitabı size yeter, Allah'ın kitabı size yeter, sadece bunu demişse hadis yazanlar peygambere karşıdırlar. Ama peygamberimiz öyle bir şey dememiş. Kitabullah'ın yanında sünnetini de bırakmış. Veyahut da Ömer peygamber, ikinci halife peygamberimize karşıdır. Hadisin karşısında yer alarak peygamberimize muhalefet etmiştir. Bu iki şıkkın dışında değil. Bir daha arz edeyim buraya müminler. Eğer Kitabullah kafi ise <clears throat> Buhari, Müslim ve diğer hadis yazarları neden hadis kitabı yazdılar? Eğer Kitabullah kafi ise. <clears throat> <clears throat> Eğer Kitabullah kafi değilse, yeterli değilse, ikinci halife neden hadise karşı çıktı? Bu konuda ya hadis yazanlar peygamberimize karşı çıkmış hadis yazmakla veya Ömer peygamberimize karşı çıkmış hadisleri yasaklamakla. Dolayısıyla müminler Sahih-i Buhari ile Kur'an, Sahih-i Müslim ile Kur'an, Tirmizi ile Kur'an, Maliki'nin Muvattası ile Kur'an, Ahmed İbni Hanbel'in Musnedi ile Kur'an, Muttaki Hindi'nin Kenzul Ummalı ile Kur'an, Ebi Davud'un Süneni ile Kur'an, İbn Mace'nin Süneni ile Kur'an, Tirmizi'nin Süneni ile Kur'an. Bunlar yan yana gelmeleri mümkün değil. Neye göre? İkinci halifenin mantığına göre. İkinci halifenin mantığına göre bunlar yan yana gelemezler. Çünkü bunlar hadis tarafında yer almışlar. Bu alimler, hadis alimleri. Dolayısıyla hadisleri yazmışlar. Ama ikinci halife hadisin karşısında yer almış. Allah'ın kitabı bize yeter diyerekten. Ehl-i sünnet kardeşim, bu noktada soruyoruz. Sen eğer, bakın, Peygamber Efendimiz'den sonra <clears throat> Ehl-i sünnet kardeşimizin inancında birinci halife sonra ikinci halife, bunlara mutlak itaat vardır. Toz kondurulmaz, eleştirilmez, tenkit olunmaz. Diyoruz ki ehl-i sünnet kardeşim, sen birinci halifeden sonra ikinci halifeye tabi değil misin? Tabisin. Ona tabi oluyorsun. İkinci halife Allah'ın kitabı bize yeter demedi mi? Dedi. O zaman Buhari'yi nasıl kabul edebiliyorsun? Ehl-i sünnet kardeşlerimize samimi bir soru. Sen ikinci halifeye tabisin. Daha Buhari dünyaya gelmeden ikinci halife vardı peygamberimizden sonra, peygamberimizin senin inancına göre halifesidir. Hasbuna kitabullah, Allah'ın kitabı bize yeter diyerekten sadece kitabı kabul etti. Kitabullah bize kafidir diyerek. Ama çok sonraları dünyaya gelen Buhari hadis kitabı yazarak ikinci halifenin bu konuda karşısında yer almış oldu. O zaman sen Bu iki çelişki arasında neden ikinci halifeye itaat edip, ikinci halifeye efendim tabi olup da biz Buhari'yi istemiyoruz, Buhari'yi reddediyoruz demiyorsun? Hem ikinci halifeyi kabul ediyorsun hem Buhari'yi. <coughs> Bakın hem ikinci halifeyi kabul ediyorsun hem Buhari. Bu büyük bir çelişkidir. Buhari'yi kabul etmiş olsa ikinci halifeyi reddetmiş olacak. İkinci halifeyi kabul etmiş olsa hadisleri reddetmiş olacak. Olması gereken bu. Ama bakıyorsun böyle değil. Her iki tarafı da kabul ediyor. Neticede müminler bakın. Dünyada bir ekol vardır. Dünyada bir tefekkür vardır ki halifeleri sünnetin yazılmasına karşı çıkmışlar. Sünnetin karşısında yer almışlar. Hadislerin karşısında yer almışlar. Dinin beyanı konumunda, misyonunda olan sünnetin ve hadislerin karşısında yer almışlar. Ama o ekolün, o tefekkürün en büyük alimleri sünnet kitabı yazmışlar. Hadis kitabı yazmışlar. En cahil, en ahmak insana bile bu çelişkiyi sorduğunuzda der ki eğer bir insan veya bir millet her iki tarafı mutlak olarak kabul ediyorsa en cahil insan bile bu kabule güler. Der böyle bir şey olamaz. Bir taraf yasaklamış, bir taraf serbest bırakmış, bir taraf efendim engellemeye çalışmış, bir taraf yaymaya çalışmış. Biz ikisini de kabul ediyoruz, böyle bir şey olmaz. İşte dünyada böyle bir tefekkür var, böyle bir inanç var. Oysa müminler bakınız, bu konuda ehl-i sünnet kardeşlerimizin hadis alimleri de Peygamber Efendimizin bu konudaki tutumunu, tavrını, emrini açık bir şekilde eserlerinde nakletmişlerdir. Bu kaynaklara, belgelere göre ikinci halife hadis konusunda Peygamberimizin karşısında durmuştur, Peygamberimizin karşısında yer almıştır ve bir nevi dinin anlaşılmasına, indirilen dinin Müslümanlar arasında tebliğ olunmasına kapı kapatmıştır. Kapı kapatmıştır. İndirilen dinin uydurulan dine dönüşmesine zemini oluşturmuştur. Çünkü siz hadisleri yasaklarsanız şarlatanlara efendim prim vermiş olursunuz, fırsat vermiş olursunuz. Her önüne gelen din anlatmaya başlar.
İnşallah anlatacağız burada. Süheyla Hanım ile Ferruh'un oğlu Rabiatur Rey'i anlatacağız. Rabiatur Rey ki ne Süheyla Arap adıdır, ne Ferruh Arap adıdır. Ama bir Rabiatur Rey var ki kaynaklara göre diyorlar ki efendim Malik İbni Enes bundan ilim öğrenmiş. Ebu Hanife onun içtihat yollarını öğrenmiş. Neden böyle olur? Neden böyle olur? Eğer indirilen dinin beyan misyonunda olan peygamber kelamı yasaklanırsa Kâbul ahbarlara saha açılmış olur. Temim-i Darilere, Zeyd ibn Efendim Sabitlere, Ebu Hureyre'lere, Abdullah İbni Sellamlara meydan verilmiş olur. Onlar da buldukları meydanı değerlendirirler. Evet, adı İslam'dır ama içeriği Ebu Hureyre'lerin, Kâbul Ahbarların uydurmalarıyla doldurulmuştur. Olacağı budur ve böyle de oldu. Ama Peygamber Efendimiz'e bakıyoruz. Bizzat sünnetin yazılmasına emretmiştir Peygamberimiz. Müminler bakınız. Elimdeki Buhari'dir. Sahih-i Buhari. Sahih-i Buhari'nin müminler 9. cildi. 9. cildin 149. sayfası olduğu gibi arz ediyorum. Orijinal Arapçası olduğu gibi arz ediyorum. Evet. <clears throat> En Aişe diyor, Aişe dedi ki Ma ra'eytu eheden eşedde aleyhil vece'u min Resulillah. Resulullah'tan daha şiddetli hastalığı olanı görmedim. Hastalığı çok şiddetlenmişti. Evet. Geliyor. Sayfa 165'te diyor ki Lemma hazara Resulullah ve fil beyti ricalun fihim. Peygamberin evinde bir grup insanlar var idi. İbn Abbas diyor. Bir grup insanlar var idi. Ömer İbnül Hattab, Ömer İbn Hattab da orada idi. Kalen Nebi, Peygamber buyurdu ki Halum ektub lekum kitaben len tezillu ba'de. Bana bir kalem kağıt getirin, öyle bir vasiyet yazdırayım, size bir vasiyet yazdırayım ki, bir metin yazayım ki, bir şey yazayım ki len tezillu ba'dehu. Ondan sonra delalete düşmeyesiniz. Ondan sonra.
Fekale Ömer innen nebi kad galebe aleyhil veceh. Ömer dedi ki, bakın burada yazılanı olduğu gibi söylüyorum. Ömer dedi ki, peygamberin hastalığı şiddetlenmiştir. Ve indekumul Kur'an, ve sizin yanınızda Kur'an vardır. Hasbuna kitabullah. Allah'ın kitabı bize yeter. Fehtelefe ehlul beyt. Evin içindekiler ihtilafa düştüler. Fehtesamu minhum men yekulu qarribu yektub lekumun nebi kitaben len tezillu ba'de. Evin içindeki ihtilaflardan bir taraf diyordu ki peygamberin istediğini getirin size istediği şeyi yazsın ki ondan sonra delalete düşmeyesiniz. Ve minhum men yekulu ma kâle Ömer. Ve kimisi de Ömer'in sözünü söylüyordu. Taraflardan diğer bir taraf ise Ömer'in sözünü diyorlardı. Ne diyordu Ömer? Allah'ın kitabı bize yeter sözünü diyordu. Bakınız Buhari bu rivayeti 7 yerden nakletmiş. 7 yerden nakletmiş. Peygamber Efendimiz bu rivayete göre Buhari bunu yazıyor. En sahih ehli sünnet mektebine göre, ekolüne, tefekkürüne göre en büyük hadis alimleri. Peygamberimiz ne diyor? Açıkça diyor, bana bir kalem kağıt getirin yazayım. Yani peygamberin yazacağı neyle alakalıydı? Ne yazmak, yani hangi konuda ne yazmak istiyordu? Söylemek istediği bir şeyi yazacaktı. Yani söyleyeceği bir sözü yazacaktı. Veya o güne kadar söylemiş olduğu bir şeyi yazacaktı. Kayıt altına geçirecekti. Söyledikleri onun hadisi değil mi? Veyahut da dilinden dökülenler hadisidir de kaleminden dökülenler hadisi değil mi? Hepsi hadis, peygamber kelamı. Siz birisine telefon açıp bir şey söylediğiniz zaman onlar size ait sözlerdir. Bir şey söylemiyorsunuz. WhatsApp üzerinden yazıyorsunuz. Yazdıklarınız da size ait sözlerdir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz sözlerinin, hadisinin, sünnetinin bizzat yazılmasını kendisi istemiştir. Ama ikinci halife daha peygamber hayattayken buna karşı çıkmıştır. Gelelim bir diğer belgeye. Yine Buhari. Bakınız Buhari orijinal Arapçası. Buradan hadis numarası vereceğim. Hadis numarası bakınız, hadis numarası 112, 113, 114. Bakınız.
Nerede? Babu kitabetil ilm. İlmin yazılma babında. İlmin yazılma babı. Feca'a raculun min ehlil Yemen fegale ektub li ya Resulallah fegale uktubu li ebi fulan. Diyor Yemenli birisi geldi, Peygamber Efendimizin sohbetini dinledi. Peygamber Efendimizin sohbeti bittikten sonra Peygamber Efendimiz'e diyor dönerek Yemenli dedi ki ey Allah'ın Resulü bunları benim için yazınız. Peygamber Efendimiz oradakilere buyurdu ki uktubu li ebi fulan. Falancanın oğlu için bunları yazın. Peygamberimizin sözlerinin yazılmasını bizzat kendisi istedi. Ebu Hureyre demiştir ma min ashabin nebi 113. hadis. Ma min ashabin nebi ehadun ekser hadisen enhu minni illa ma kana min Abdullah ibn Ömer fe innehu kana yektub ve la ektub. Sahabe içerisinde Abdullah İbni Ömer haricinde kimse benim kadar fazla hadise sahip değil. Yalnız Abdullah İbni Ömer'le benim aramda bir fark var. İnnehu kâne yektub. Abdullah İbni Ömer yani ikinci halifenin oğlu Abdullah hadisleri yazıyordu. Ve la ektub, ben hadisleri yazmıyordum. Babası diyor ki hadis yazmayın. Hatta hadis efendim kavramına karşıyım ben. Babası diyor Allah'ın kitabı bize yeter ama oğlu hadis yazıyor. Baba ile oğul arasında büyük bir çelişki. Halife ile oğlu arasında büyük bir çelişki. Eğer hadis yazılması haram olsa, günah olsa, yanlış olsa idi, İkinci halifenin oğlu niye hadis yazıyordu Peygamberimizin zamanında? O yazarken Peygamberimiz niye ona buyurmuyordu sen yanlış yapıyorsun? O doğrusunu yapıyordu. Yanlışı yapan babasıydı. 114. hadis bakınız. Evet, bana bir kalem kağıt getirin. Utuni bi kitabin ektub lekum kitaben len tezillu ba'de. Bana bir kalem kağıt getirin. Bir vasiyet yazdırayım ki ondan sonra asla delalete düşmeyesiniz. Az önce söylediğim, bir önceki kaynaktan söylediğim hadis burada 114. numaralı hadiste nakledilmiştir. Aynı zamanda bakınız, bu rivayet dedim ya Buhar'da 7 yerde vardır. 3053. hadis, 3168. hadis, 4431. rivayet, 4432. rivayet, 5669. rivayet, 7366. rivayet bu konulara dairdir. Peygamberimizin efendim hadisini, sözünü yazdırmak istemesine ve ikinci halifenin ona karşı çıkmasına ait rivayet numaralarını arz ettim. Ebi Davud'dan bir rivayet arz edeyim. Vaktimiz bitiyor.
Evet, Ebi Davud'u da bir sonraki programa bırakalım. İnşallah Ebi Davud da Tirmizi elbette. İnşallah bir sonraki programda Ebi Davud ve Tirmizi'den kaldığımız yerden başlayacağız. Şimdilik hoşça kalın ve selamun aleyküm.